Selamünaleyküm dostlarım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu ORANDA Japon yavrularında can sıkıntıcı olaylar olmuştu. Ve bu e, devam etmiş. Dün akşam baktığımda normaldi, yani bir şey yoktu ama e, şu an görüntü bu. Yani şurada kaç tane diyeyim? Yani çok az bir yavru kalmış canlı vaziyette. Ondan sonra yani işte yani bu dikkatsizlik, aslında dikkatsizlik de değil, İşlerimin yoğunluğu, dediğim gibi baba biraz rahatsızdı, onunla ilgilendik. Hastaneler, şunlar bunlar. Ondan sonra durum da bu. Yani büyük bir çoğunluğu şu an öldü. Yani buna yapacak bir şey var mı? Yani tabii ki yok. Artık ölen öldü de. Ee, en azından hani sizler için, bilmeyen arkadaşlar için veya bu işlere, bu işleri yapmak isteyen arkadaşlar için bir örnek. Yani biz, ben bunun bilincindeyim. Ama işte işlerin yoğunluğu, e, hadi şöyle, hadi böyle falan bu duruma getiriyor. Yani bu sizlere bir örnek olsun. Aslında güzel bir örnek olsun. Yani gitti balıklar. Ya şimdi her canlı muhakkak, yani bu ölüm kalım olayları muhakkak olacak ama hani e, dikkatsizce, hani benim yüzümden olması benim çok canımı sıkıyor. E, birazcık böyle dikkatsiz davranınca durum böyle oluyor arkadaşlar. Yani şurada on beş yirmi tane yavru kalmış, kalmamış yani. Ondan sonra da e, akvaryumdan heves bekle yani.
Ya bu kaçtır böyle oluyor bilmiyorum. Artık hiçbir şey güzel demeyeceğim. Hiçbir şey iyi demeyeceğim. Kendi kendime mi nazarım değiyor bilmiyorum yani. Ha, tamam güzel şu bu diyoruz. Kendi kendimize nazar mı değdiriyoruz? Anlamadım gitti yani. <clears throat> Şimdi tabii bunları toparlayacağız. Bir dip çekimi yapayım. Ondan sonra ee, bir suyunu tazeleyelim. Tekrardan. Ha, suyunu tazeledik, şu oldu bu oldu ama yani şimdi yavru olunca ee, tabii vücutları biraz daha dirençsiz oluyor. E, ne bileyim yani büyüklere falan filan baktığın zaman onlar birçoğu şeye dayanabiliyorlar. Gerçi hani onlara gösterdiğim hassasiyeti bunlara da gösteriyorum ama ha, tabii bunlar yavru biraz daha dirençsiz oluyor. Bir de Artemia desteği de veremedim. Toparlayamadı hayvanlar kendilerini. Bu yukarıdaki akvaryumların e, altında biliyorsunuz film ısıtıcı var. Orada güzel Artemia çıkıyordu ama diğer tarafta Artemia'yı da çıkartamadık. Soğuk falan filan. Onu da desteği olmayınca toparlayamadı hayvanlar. En ufak bir su değişiminde gittiler. Şuraya bak ya. Yapacak bir şey yok. Giden gitti. Şunların şimdi bir dediğim gibi dip çekimini yapayım. Ee, ondan sonra yine devam ederiz. Evet arkadaşlar. Yani pek bir yavru kalmamış. Öyle diyeyim. Yani şurada şu kadar bir yavru kalmış. Ya tam bir e, doğumu yani bir yumurtlatma olmamıştı zaten. E, yani takribi bir iki yüz üç yüz tane yavru vardı. Bir elli altmış tane ilk başta öldü. O bir önceki videoda zaten bahsettim. Ondan sonra şimdi burada da kalan on on beş tane bir yavru.
Buranın da piposunu aynı suda yıkadım. Gerçi moralim de bozuldu. Pek de böyle dikkat etmek şeyinde de değilim. İşin gerçeği de bu. Ee, ondan sonra bu suda hemen pipoyu yıkadım. Şimdi komple bir temizleyeceğim akvaryumu. Ondan sonra burada dişiler biliyorsunuz zaten yerleri ufak geliyordu. Dişileri buraya atacağım. Bu balıkları da burada yukarıdaki lepisteslerin yanına atacağım. Yani artık ne olursa olsun. Ha, can sıkıntıcı bir şey yani. Baksanıza şu yavrulara. Yani. Şimdi e, bir önceki videoyu izlemeyen arkadaşlar için hemen kısaca anlatayım. E, biraz baba rahatsızdı. Babanın hastalığıyla <clears throat> hastanelerde şunda burada falan zaman geçirirken günlük e, su değişimi yapıyordum. E, dip çekimi yapıp e, su değişimi yapıyordum. Ondan sonra e, akvaryumum küçük olduğu için e, Artemia veriyordum. E, burada yukarıdaki akvaryumları, burada şey var. Film ısıtıcı var. Oradaki balıkları falan verince, orası kapanınca ben de e, film ısıtıcıyı da kapattım. Ama orada da artemyalar e, vardı kavanozda. Orada çıkartıp balıklara veriyordum. Hem bun-, bunlara hem de diğerlerine. Şimdi o olay durunca direkt kuru yeme döndük. İşte, e, bu artemia kesilince, kuru yeme dönünce, e, bir de takribi alt, yani şeylere göre, e, altı gün olmuş. dört gün diyordum da altı gün hiç su değişimi yapamadım. Yani iki gün öncesinden yapmıştım. Sonra işte hani hastane işleri, şunlar bunlar, koşuşturma falan. altı gün hemen hemen hiç su değişimi yapmadım. Yani dip çekimi yapmadım, öyle diyeyim. Sonra bir baktım balıklarda bir öldüler. Hani çok bir elli altmış tane ölmüşler. Bayağı bir moralim bozuldu. Bir önceki videoda var.
Ondan sonra e, işte iki gün sonra da bir baktım. İşte durum bu. Yani bir beş altı gün e, dip çekim yapmamak, kuru yem. Hani bir de soğuk, soğuğun da çok etkisi var arkadaşlar. Şimdi tamam, Japon balığı soğuğa dayanıklı. E, buradakilerde herhangi bir problem yok. Ama bunlar büyükler yani. Bir de bu yavrular. Daha çok yeni yavrular. E, bir de soğuğun da etkisi. E, durum bu. Yani en azından böyle bir iş yapacak arkadaşlara bir tecrübe olur. Bu benim için kötü bir tecrübe oldu. Yani bunun bilincindeydim. Bugün yarın, bugün yarın. Yani hiçbir zaman için bugün yarın demeyeceksiniz. Yani e, ben burada videoları neden çekiyorum? Bu işe gönül vermiş arkadaşlara bazı şeyler örnek olur diye anlatıyorum, ediyorum, göstermeye çalışıyorum. Bu da sizlere kötü bir örnek olsun arkadaşlar. Şimdi burayı temizleyeceğim. Ee, buradaki dişi erkek diye ben Japonları ayırıyorum. Dişiler bu tarafta. Burada biraz kalabalıklar. Onları da buraya koyacağım. Bunları da dediğim gibi yukarıda lepistes akvaryumuna koyacağım. Ee, burada buraya veya buraya da koyabilirim. Ama yani bu su yine soğuk. Bir şey faydası olmayacak. Ee, ben de buraya koyacağım. Hani olacak mı? Olmayacak. Ama yapacak da bir şey yok. Neyse, şimdi bu kadar. Ee, sizlere çok e, hani kötü bir e, hem video hem örnek ne olarak değerlendirirseniz öyle bir video paylaşmış oldum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.